Bugün başkent Ankara'mızı konuşacağız. Ankara'dan yapıyoruz yayınımızı. Her ilimizin tarımsal üretimini anlatıyoruz. Ama Ankara'mızda da gerçekten işte ilk akla gelenler Ayaş domatesi, Kalecik karası, üzümü, Polatlı soğanlı derken Beypazarı havucu unutmayalım.
Beypazarı havucu.
Çok güzel eklediniz. Ve tabii ki bunların hepsi başkentin bereketi.
Evet.
Tiftik keçisi, onu da söyleyelim. Nasıl görünüyor dışarıdan bakınca Ankara'nın tarımsal üretimi?
Evet, aslında Ankara'ya dışarıdan baktığımızda Ankara'nın e, büyük bir metropol kent olduğu yurdumuzda yaşayan insanlar tarafından biliniyor. E, bu da doğal çünkü ülkenin başkenti. E, birçok insanımız, birçok bürokratik işlemler için e, Ankara'ya geliyor ve burayı bir başkent olarak görüyor. Aslında periferinde Ankara'nın son derece önemli bir tarımsal üretim var. E, nasıl derseniz, alan olarak bizim Konya'dan sonra en fazla alana sahip on bir milyon iki yüz bin dekar tarımsal arazi varlığımız var. Bu alanda da ciddi miktarda bir bitkisel üretimimiz söz konusu. Ee, bilhassa hububat üretiminde Türkiye'de söz sahibi bir yerdeyiz. Ee, arpada Türkiye'de birinci sıradayız. Buğdayda Konya'dan sonra ikinci sıradayız üretim bakımından. Bunu elli beş bin çiftçimizde, çiftçi kayıt sistemine kayıtlı elli beş bin çiftçimizde yürütüyoruz. Ama yine e, beraberinde sebze üretiminde de önemli bir yeri var. İşte Beypazarı havucu, Ayaş domatesi, ıspanağı, iceberg marulu gibi ülke üretiminde önemli miktarlarda üretimini yaptığımız ve ülkede söz sahibi olduğumuz ürünlerimiz söz konusu.
Özellikle biz tabii ki ham ürünleri söyledik ama coğrafi işaretleri ürünlere baktığımızda işte çubuk turşusunu da görüyoruz.
Evet, işte kaleci karası var, işte Polat soğanı var, hakeza yine öyle.
Evet, evet onları da görüyoruz.
Evet.
Başka güzel yöresel yemekleri de görüyoruz.
Aynen, aynen.
Ankara dediğimizde evet, Ankara'ya gelen e, mutlaka böyle gezilmesi, görülmesi gereken tarihi noktalar var. Ama bir de tadılması gereken de lezzetleri var. Ankara'mız bu anlamda öne çıkıyor.
Aynen, aynen. Yani Yani elbette ki kadim bir kültüre sahip burası.
Şimdi evet, buyurun.
Kadim bir kültürün kadim bir üretim mekanizması var. Bu üretim mekanizmasının da getirmiş olduğu kadim bir lezzet diyarı var.
Lezzet diyarı var.
Doğal olarak, doğal olarak.
Sizin e, bir özgeçmişinize baktığımızda siz çok e, küçük yaştan itibaren bu işin içindesiniz. Veteriner Lisesi'nden sonra Bitki Koruma Bölümü mezuniyeti ve tabii ki Muğla, Burdur, Antalya İl Müdürlükleri, Ankara'da Genel Müdür Yardımcılığı, tam aslında kalbinde Ankara'da, şimdi de İl Müdürlüğü'nde her e, çerçevede Ankara'nın tarımsal üretimini yönlendiriyorsunuz.
Tabii şöyle, e, tabii memuriyete on altı yaşında başladım ben. Bizim e, medeni kanunumuzda bir kavram var, kazayı e, diye bir kavram. Reşit olmadan reşit haklarının elde edilmesi. Türkiye'nin her yerinde aşağı yukarı her bölgesinde görev yaptım. on altı yaşında devlet memuru olarak Erzincan'da göreve başladım. Malatya'da çalıştım, Samsun'da, Sinop'ta, Ege'de ve Akdeniz'de görev yaptım. Tabii bu bizim için bir kazanç. Her gittiğimiz yerde yeni şeyler öğrendik, yeni insanlar tanıdık, yeni değerler görmüş olduk. Bunlar da bizim yolculuğumuza bir şeyler katmış oldu. Öğrenmeye devam ediyoruz. Ankara'da bunlardan bir tanesi.
Biri.
Bizim için yol devam ediyor.
Devam ediyor ve Ankara İl Müdürlüğü'ndeki yolculukta da eğitim çalışmaları dikkat çekiyor.
Aynen.
Onlara geleceğiz birazdan. Ama öncesinde Ankara'da böyle yolda geçerken özellikle Ankara merkezde mutlaka o küçük heykelcikleri görenlerin dikkatini çeker bizim tiftik keçileri.
Evet.
Ama tabii ki gerçeğini de e, muhtemelen yetiştiricilik yapılan yerlerde birebir görmek, e, deneyimlemek mümkün. Biz e, tiftik keçisini koruma açısından neler yapıyoruz? Potansiyelimiz nedir?
Şimdi Ankara'nın sembol e, ürünlerinden bir tanesi e, tiftik keçisi. Bu bölgeye ve çevre illerine lokasyonuna adapte olmuş bir keçi türü tiftik keçisi. E, yapağısından istifade ettiğimiz, özellikle çok nitelikli sof kumaşının e, ve bu kumaştan elde edilen e, kıyafet ve giysilerin e, yapıldığı bir ürün.
Hı hı.
Tabii son yıllarda e, daha çok yapaya dönük bir üretim modeli olduğu için etine dönük bir e, değeri de çok fazla taşımadığı düşünüldüğünden e, tiftik keçisinin gelişmesiyle ilgili bizim Halk Elinde Islah Projesi diye yürüttüğümüz bir projemiz var. Bu proje çerçevesinde bu sürülerin korunmasını e, ve geliştirilmesini güdüyoruz. Yine bunun dışında uyguladığımız işte e, nitelikli teke dağıtımı projeleriyle de sürülerin gelişmesini e, ve devamlılığını sağlamaya gayret ediyoruz. Bakanlığımızın bu konuda tiftik, bilhassa tiftiğin satışıyla e, çiftçimize sunmuş olduğu ki bu yıl yüz altmış T L kilogramı e, tiftik, tiftik desteği var. Yine birlik ya da işte üretici birlikleri ya da işte dernekleri gibi bir takım organizasyonlar eliyle satışı üzerinden verdiğimiz bir destek modeli. Şu anda Kalkınma Ajansı'yla Ankara Üniversitesi ile birlikte bir proje aşamasındayız, ön aşama. Kalkınma Ajansı'nın finansını sağlayacağı, Bakanlığımız Hayvancılık Genel Müdürlüğü'nün ilgili enstitüsü ve üniversiteyle birlikte Ankara keçisinin gelişimini sağlayacak, öncelikle nitelikli bir damızlık merkezi, daha sonra bu damızlık merkezinden de bir teke üretme istasyonuna geçip bunu sürülerin içerisine dağıtmak suretiyle sürülerin gelişimini sağlayacak, çoğalmasını sağlayacak bir proje üzerinde de çalışıyoruz. Projemiz nihayete ermek üzere. Dolayısıyla Ankara'nın sembolü olan bu tiftik keçisinin ve tiftiğinin kalitesinin artırılmasına yönelik çalışmalarımız devam ediyor.
Devam ediyor. Onları da çıktılar elinize ulaştıkça mutlaka ele alırız.
Aynen. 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 Kamuoyuyla paylaşacağız zaten bunları yani.
Evet. Tabii ki e, tiftik keçisini öncelikli konuşmamız gerekiyordu. Olmazsa olmaz. Ama büyükbaş hayvancılık, kanatlı ve arıcılıkta da öne çıkan bir potansiyel var değil mi Ankara'da?
Aynen. Şöyle, benim için de az önce bahsettik işte çeşitli yerlerde görev yaptım. Ee, Ankara'ya gelmeden önce Ankara'nın bu potansiyele sahip olduğunu açıkçası ifade edeyim, ben de bilmiyordum. Ee, tabii verilerini incelediğimizde, sahayı gezdiğimizde, e, baktığımızda önemli bir et, et üretim merkezi olduğunu söylememiz e, yerinde olacak. altı yüz otuz bin büyükbaş hayvan varlığı var. Bu varlık ülke üretiminin ilk beşinde yer alıyor.
E, ciddi bir ve besi ağırlıklı, ağırlıklı e, varlığın büyük bir kısmı. Elbette süt üretimi de var. beş yüz bin ton üzerinde süt üretimimiz var ama yetmiş altı bin ton kırmızı et üretimimiz var. Yine on altı on yedi milyon hatta on sekiz milyon baş kapasiteli küçük kanatlı işletmemiz var. Bunların yarı yarıya, yarısı et, broiler, yarısı da yumurtacı tip olmak üzere yaklaşık bir buçuk milyar yumurta üretimimiz söz konusu. yetmiş iki bin tonun üzerinde de beyaz et üretimimiz var ki bu e, Türkiye'nin önemli üretim merkezlerinden biri olduğumuzun göstergesi.
Evet, süt üretim merkezleri ve katma değerli ürünlerin, değil mi?
Aynen. Hakeza şey içinde, yani arıcılık içinde şunu söyleyebilirim. yüz bin kovanın üzerinde arıcılık yapan arıcılarımız var.
Var, mevcut.
Dolayısıyla bu da nitelikli bir potansiyel olarak karşımıza çıkıyor.
Ankara balını da e, konuşmuştuk çünkü biliyorum hani ilk belki akla gelmeyebilir ama çok lezzetiyle, aromasıyla
Tabii Orta Anadolu'nun kendine endemik bir sürü bitki türü var.
bitki türü var.
Bu bitki türlerinden elde edilen, evet, yani hem poleni hem arısı, balı bu bölgeye has bir değer olarak karşımıza çıkıyor.
O da bala yansıyor. Ve tabii ki Ankara'da tarıma dayalı sanayi başkentimiz olması nedeniyle de bu anlamda da büyük bir destek, bir iç içe gelmiş bir durum söz konusu. Zaten e, ham madde üretiliyor, gıda sanayinde zaten işlendikten sonra da paketli ürünler olarak veya tabii ki yan ürünler olarak bizlere ulaşıyor.
Aynen.
Özellikle bu anlamda un, makarna, bisküvi fabrikalarını mı sıralarız? Yem sanayi, başka neler var?
Aslında şöyle Aynur Hanım, bulunduğu coğrafi konum itibariyle hem nüfusu hem de ülkemizin tam geçiş noktası, geçiş güzergahı üzerinde olması sebebiyle Ankara lojistik bir merkez olarak da değerlendirmek mümkün Ankara'yı. Hem e, üretmiş olduğu işte hububat ürünleriyle beraber e, yörese, yörede işte bisküvi fabrikaları, un fabrikaları, makarna fabrikaları burada konuşlanmış durumda. Bahsettiğim bu hayvancılık yapısı sebebiyle yem fabrikaları konuşlanmış durumda. İstanbul'a yakınlığı ve lojistik imkanlarının kolay olması sebebiyle de birçok et ve süt endüstrisinin de burada konuşlandığını görüyoruz. on dört tane O S B bölgemiz var. Sanayi bölgesi. Burada birçok gıda işletmesi faaliyet gösteriyor. Dolayısıyla bilhassa et ve et ürünleri işleyen birçok işletmemizin olduğunu söylemek mümkün.
Mümkün.
Ki altı buçuk milyona yakın bir nüfusumuz var. Bu nüfusu yerinde beslemeyi hedefliyoruz. Aynı zamanda da İstanbul'a bir lojistik merkezi olduğumuzu söylememiz mümkün.
Evet, şimdi desteklere geçeceğiz ve eğitim çalışmalarına. Çünkü il müdürlüğümüzün personeli de mahalle mahalle geziyor ve yenilikleri anlatıyor.
Evet.
Bir taraftan da durum ne, ihtiyaç ne, bunların da aslında tespiti için bu geziler. Ama öncesinde kırsalda bereket, hayvancılığa destek. Bu proje çok konuşuldu, çok önemli çıktıları var. Bununla başlayalım mı? Ne gibi hibe ve destekler söz konusu?
Olur. Biliyorsunuz bu bakanlığımızın e, bilhassa et üretimini teşvik etmek amacıyla e, damızlık etçil hayvanların çoğaltılması maksadıyla ortaya bir proje, yürürlüğe konan bir proje. Bu kapsamda ilimizde de e, Belli sayıda üreticimize bakanlığımızın ayırdığı kontenjan kadar diyelim, e, ayrılan proje çerçevesinde e, sürü dağıtımı yapıyoruz. Burada hem meslekten olan e, genç kardeşlerimize e, öncelik tabii e, daha fazla, çünkü biliyorsunuz diğerlerinin on beş, e, meslektaş nitelikli olan kişilere başvurularına da otuz baş hayvan vermek suretiyle projeyi yürütüyoruz. Bu yıl bize ayrılan kontenjan çerçevesinde dağıtımları devam eden Kırsalda Bereket Projesi çerçevesinde verdiğimiz hayvanlarımız var. Biz bununla yine et ihtiyacımızın karşılanmasını hedefliyoruz.
Bu anlamda çok dikkat çekti. Ziraat mühendisliği işte mezunları ayrı değerlendirildi, gençler ayrı değerlendirildi, değil mi? Çok güzel bir proje. Onun çıktılarının da muhtemelen hem kırsal kalkınmada farklı bir şekilde yansımalarını göreceğiz.
Evet, birçok desteklememizde biz bunu önceliyoruz. Zaten öncelememiz de gerekiyor. Şimdi bizim artık çiftçilik ya da tarım anlayışımızı biraz daha e, geleceğe doğru perspektif etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Biliyorsunuz birçok bizim üniversitelerimiz var, ziraat fakülteleri var, veteriner fakülteleri var. Buralardan mezun olan e, kardeşlerimizin tamamının kamuda ya da özel sektörde istihdamı hem söz konusu değil hem de gerek de yok. Çünkü ülkemizde yeteri kadar arazi var, yeteri kadar da imkan var. Bu arkadaşların bilerek ve isteyerek devletin imkanlarıyla birlikte üretime geçip üretimi daha nitelikli, daha verimli hale getirecek bir şekle dönüştürmesi gerekiyor. Zaten bakanlığımız da bu faaliyetlerle, bu projelerde öncelemeleriyle bu arkadaşların önünü açmış oluyor bir şekilde.
Evet, bakanlığın desteklerinin ilk çıkış noktası da belki bunun gibi, yani gençleri de özellikle tarıma çekmek.
Aynen, hem genç hem eğitimli, yani meslekten insanların da bu sektörde üretime katmak ve üretimi sağlamak hedefi bence yerinde ve doğru bir karar.
Hı hı. Şimdi her konuğumuzla konuştuğumuz olmazsa olmaz bir konumuz var ve bakanımızın da sürekli dile getirdiği suya göre tarım. Artık kuraklık kapıda değil, geldi ve bu anlamda hem çeşitler ona göre, ıslah çalışmaları ona göre yapılıyor.
Evet.
İşte damla sulamaya geçin, işte size daha fazla destek deniyor. Ankara içinde neler söyleyebiliriz kuraklıkla mücadele konusunda?
Evet, şöyle bir kere son yıllarda yaşadığımız bu iklim etkilerinden en fazla etkilenen illerin başında yine Ankara geliyor.
Evet.
Şimdi bilhassa Orta Anadolu bölgesi geliyor. Bazı yerlerimizde bilhassa Evren, Koçhisar bölgesinde toprağımızın gitgide su eksikliği sebebiyle ve iklim etkileri sebebiyle çoraklaştığını görüyoruz. Çölleşmeye doğru bir gidiş var. Dolayısıyla bizim iklimle mücadelede su kısıt faktörlerini de düşünerek yeni üretim modellerini e, hayata geçirmemiz gerekiyor. Bu olmazsa olmaz elzem bir durum zaten. Bizim dört tane bu bakanlığın belirlediği elli iki su kısıtı ilçelerinden dört tanesi Ankara'da bulunuyor. Bu e, az bir rakam değil. Dolayısıyla yapacağımız gerek bitkisel üretimde gerekse de hayvansal üretimde artık su faktörünü göz önüne alarak faaliyet yürütmemiz gerekiyor. Belki tıbbi aromatik bitkilerin yayılması ve zenginleştirilmesi, belki e, suyun daha etkin ve doğru kullanılması için kapalı modern basınçlı sulama sistemlerinin daha fazla hayata geçirilmesi, e, su kaynaklarının kirletilmeden, sadece bir de Aynur Hanım şunu ifade etmek isterim ben. Biz su kısıtı ya da işte iklim etkileri derken sadece tarımın bu alanda etkilendiğini varsayıyoruz ama e, suyu kullanan sektör tek başına tarım değil. Sanayi sektörü kullanıyor, hizmet sektörü kullanıyor. E, beraberinde gündelik hayatta tüm hepimiz suyu kullanıyoruz. Bence herkesin dengeli bir şekilde suyu doğru kullanarak, suyun niteliğini çok fazla bozmadan tekrar yeniden kullanıma konu edecek şekilde kullanacak ortak bir aklı ortaya koymamız gerekiyor. Ben bulunduğum tüm toplantılarda bunu dile getiriyorum. Evet, su tarımın önemli bir sorunu ama sadece tarımın sorunu değil.
Tarımın değil.
Bütün sektörlerin ortak sorunu ve bütün sektörlerin ortak bir akılla bunu yönetmesi gerektiği kanaatini ifade ediyorum her yerde.
Evet, çok önemli bir e, hatırlatma oldu. Şimdi e, su deyince dediğiniz gibi hemen tarım akla geliyor. Ama bu çerçevede yapılan çalışmalar zaten titizlikle yürütülmeye çalışılıyor. Ama diğer sektörel bazda da herkesin taşın altına elini koyması lazım.
Yani tek başına tarımın suyu doğru kullanımı diye bir kavramın hem bize haksızlık olduğunu düşünüyorum hem de yetersiz kaldığını düşünüyorum.
Doğru. Ve şu anda baktığımızda Ankara'nın genel potansiyeline su konusunu işledikten sonra bizim Ankara'nın farklı bir özelliği de var. Üniversiteler var, işte enstitüler var, Ar Ge kuruluşları var, sivil toplum örgütlerinin merkezleri var. Böyle olunca biraz daha bu işbirliği, biraz daha yakın temas tarıma nasıl yansıyor?
Şöyle, bizim Ankara İl Müdürlüğü'nün şöyle bir görevi var. Bahsettiğiniz birimlerle bir koordinasyon oluşturması ki biz bunu yaklaşık altı yedi aydır yürütüyoruz ve meyvelerini de almaya başladık. Bağlı bir, yani bakanlığın bağlı birimleri, taşra kuruluşları ayda bir defa bir araya geliyoruz. Yaklaşık altı yedi aydır kendi bakanlık kaynaklarıyla birlikte gerek ulusal gerekse de uluslararası bazı kaynaklardan istifade etmenin yollarını bulmamız gerekiyor. Hı hı. E, tabii bu yolları yürüyebilecek personelinizin olması gerekiyor. Öncelikle biz e, bu alanda faaliyet gösteren işte Kalkınma Ajansı, Ulusal Ajans, F A O, B M bunların temsilcilerini davet ettik. Önce bizi bir bilgilendirdiler. Daha sonra her kurumdan, bu bahsettiğimiz kurumlarımızdan e, temsilci belirlemek suretiyle bunların eğitim altyapılarını oluşturduk ve meyvelerini de almaya başladık. Şu anda dört tane e, halihazırda iki projemiz kabul edildi. Ulusal Ajans ve Kalkınma Ajansı tarafından yürüyen iki projemiz var. Teklif ettiğimiz projelerimiz var. Bunlar Bu projeler bizim ilimizin öncelikleri ve ihtiyaçları özelinden hazırlanmış bazı projeler ve bunlardan alacağımız kaynak ve fonlarla da inşallah ilimize bir takım e, farkındalık, algı oluşturacak, belki yerinde dönüşüme sebebiyet verecek projeler uygulayacağız. En önemlilerinden bir tanesinin bu olduğunu düşünüyorum.
Evet, benim Ziraat Fakültesi bitirme tezimde de yine İl Müdürlüğümüzün güneş enerjili sisteminin desteğiyle bir kadın grubunun Ayaş'ta aynen o domates, serada domates üretimiydi.
Ayaş'taki, evet, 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 evet.
Çok hem keyifli hem mutlu edici bir araştırma oldu benim için.
Yani fotovoltik, fotovoltik tarım, tarım diyoruz biz buna.
Hı hı.
Evet, artık bütün bunların hepsini birlikte düşünmemiz gereken bir dönemdeyiz.
Böyle bir dönemdeyiz.
Evet, evet.
Şimdi böyle bir dönem olunca işbirliği biraz daha öne çıkıyor, daha önemli oluyor.
Aynen.
Özellikle e, destekler ve e, bununla birlikte gelen bir hasıla söz konusu tabii ki artan. Buna ilişkin rakamlar verecek miyiz ya da genel bir değerlendirme mi yapalım?
Şöyle, tabii bakanlığımızın e, geçtiğimiz yıl mesela hem bitkisel üretim hem de hayvansal üretime e, konu olan üretimine vatandaşlarımıza verdiğimiz iki buçuk milyar T L'nin üzerinde bir destek tutarımız var. Halen iki bin yirmi beş yıl devam ediyor. An itibariyle dört milyarın üzerinde bir ödeme gerçekleşmiş durumda. Yıl sonu itibariyle biz bunun beş buçuk milyara varacağını düşünüyoruz. Bunlar üretim üzerinden olduğu gibi yatırım üzerinden yürüyen kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi projesi kapsamında da bugüne kadar bin iki yüz ellinin üzerinde yatırıma gerek altyapıda gerekse de ekonomik yatırım olarak destek vermiş durumdayız. on beşinci etap, şu an on altıncı etapın e, faaliyetlerini yürütüyoruz. Geçtiğimiz yıl on altıncı etap kapsamında yüz altmış başvuru aldık, yüz altmış iki başvuru. Bunların yüz yirmi sekiz tanesi il müdürlüğümüzce kabul gördü ve bakanlığımıza onaya gönderildi. yüz projemiz bu çerçevede bakanlık tarafından değerlendirildi ve bunun toplam tutarı üç yüz otuz milyon T L.
üç yüz otuz milyon.
Ee, sadece on altıncı etapta.
Hı hı.
Ve bu gelen on beş etabı da kabul ettiğinizde iki yüz yirmi milyon lira civarında bir e, hibe tutarı var. Toplamda altı yüz milyon lira hibe vermiş olacağız kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi çerçevesinde ki burada tarımsal üretimde üretmiş olduğumuz ürünlerin işlenmesi, değerlenmesi, paketlenmesi ve piyasaya arzı ile ilgili önemli bir e, süreç ve görev üstlenmiş oluyoruz.
Evet, şimdi hem kadın kooperatifleri geliyor aklıma. Ankara ve çevresindeki, burada yaşayınca onların ürünleri bize daha yakın tabii.
Evet.
Hem diğer bütün tarımsal üretimde ben de varım diyen gençler, onların hepsine dokunan da il müdürlüğü çalışanları aslında.
Yani.
Mahalle mahalle, köy köy gezip e, özellikle sizin e, yayın öncesi de ben notumu aldım. Haftanın iki günü böyle bir çalışma başlattık dediniz.
Evet, evet. Bu benim benim talimatımla başlatılan bir e, eğitim formasyonu diyebiliriz.
Bir bunu anlatalım mı?
Elbette bizim ilçe müdürlüklerimiz zaten her an sahadalar. Kendileri e, eğitim programlarını işte cuma buluşmaları çerçevesinde ya da herhangi önemli gördükleri bir konuda, e, dokunmaları gereken bir konuda sahada çeşitli aktivasyonlar ve eğitim faaliyetleri yürütüyorlar ama ben İl Müdürlüğü'nün tüm birimlerinin oluşturduğu bir eğitim ekibi oluşturmak suretiyle işte gıda konusunda, tarımsal arazilerin değerlendirmesiyle ilgili hususlarda, kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesiyle ilgili, hayvancılık desteklemeleri ya da hayvancılık, hayvan hastalıkları ile ilgili bir ekip oluşturduk.
Evet.
Bu ekip haftanın iki günü e, her ilçemize bir program yapmak suretiyle ana merkezde olan bir mahallemizde çevresindeki lokasyonu da davet etmek suretiyle orada vatandaşlarımızla bir araya geliyorlar. Geldiklerinde bir eğitim disiplinleri var, belirlenmiş konu başlıkları var ama bu, bunu vatandaşımıza yansıttıktan sonra onlardan gelen soruların cevaplarını kendilerine veriyorlar.
Belirlenmiş oluyor.
Aynı zamanda da bir ihtiyaç analizi çıkarmış oluyorlar. Vatandaşlarımızın her sorduğu şey aslında geleceğe dair neyi beklediklerini bize gösteren bir done.
Evet. Yani dönüşte bir e, tespit tutanağı var bir anlamda.
Aynen. Aynen.
Yani ne ihtiyaç var?
Şu anda arkadaşların yüz başlık üzerinde yapmış olduğu tespit var. Bu yüz başlığın e, yerinde çözümü mümkün müdür? İl müdürlüğümüz imkanlarıyla çözülmesi mümkün müdür? Çalışıyor arkadaşlar. Ee, önemli bir kısmını il müdürlüğü olarak biz geri dönüşle çözmüş olduk. Ama bir kısmını da belki bakanlığın imkan ve kaynaklarıyla çözülmesi gerektiğini anladık. Bunu da bakanlıkla temas kurmak suretiyle onların çözümüne iletmiş olacağız.
Evet, şimdi bu haftalık iki gün, yani haftalık bir gün değil iki gün.
Aynen. Haftada iki gün. Aynen.
Teknik personel mahalle mahalle geziyor.
Aynen.
Bu bir tarafta. Diğer tarafta eğitimler dikkatimi çekti benim.
Evet.
Özellikle Ankara İl Tarım Orman Müdürlüğü'nün e, sosyal medya hesaplarını takip ederse değerli izleyenlerimiz, Başkentin Bereketi videoları var. Çok güzel örnekler, hikayeler, devlet desteğiyle nasıl başardıklarını anlatıyor üreticiler. Diğer tarafta da yapılan eğitimler.
Evet.
Şimdi benim en sondan başlayalım.
Eğitici, öğretici.
on beş Ekim kooperatifçilerle ilgili değil mi? O da önemli bir eğitim oldu.
Aynen, aynen. Şöyle, bir kere şunu ifade etmek isterim. Artık günümüzde yayın teknikleri eski anlayışın daha ilerisine geçmesi gereken bir durumda.
Evet.
Günümüzün evet yayın metotları belki nitelik olarak veya temel olarak aynı ama bu metotların kitleye ulaşımını bizim artık güncellememiz gerekiyor. Artık o çiftçi mektupları, sirkülerdi, şuydu buydu, bunların dışında artık sosyal medya iletişimiyle, internet kanallarıyla, çünkü hemen hemen herkesin evinde akıllı telefonlar var, herkesin elinde bu imkanlar var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bilhassa bireysel eğitimlerde bizim bunları çok fazla daha aktif kullanmamız gerektiği kanaatiyle arkadaşlara verdiğim talimatla her birimimiz o anda hangi konu başlığımız önemli ise o konu başlığına dönük bir mesaj versin istedik. Ee, az önce bahsettiğiniz kooperatifçilik eğitimi de bunlardan bu çerçevede değerlendirdiğimiz, bu yıl biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'in Kooperatifler Yılı e, olması hasebiyle öncelikle biz yarım gün kendi çerçevemizden kooperatiflere işte, çünkü kooperatif yöneticilerimizin bir takım hukuki ve teknik altyapıları yeterli olmadığı için arkadaşlarımız onları bu bilgileri güncellediler.
Bu çerçevede.
Ama aynı zamanda Kalkınma Ajansı'nı davet ettik.
Ziraat Bankası'nı davet ettik. Kırsal Kalkınma Kurumumuzu davet ettik. Bunlar da bu kurumlarımızda yine kooperatiflerimizle nasıl bir işbirliği yapılabilir? Onların kurumsal imkanları nelerdir? Bunlardan nasıl istifade edebilirler? Anlattılar ve çok nitelikli, etkili bir toplantı oldu.
Evet, kooperatiflerde hep şunu söylüyor uzmanlarımız: sayı değil, ne yaptıkları, nicelik, özellikle bu anlamda nitelik daha önemli diye.
Aynen, aynen.
Şimdi bu anlamda da planlı üretimi destekleyen çalışmalar, işte üreticiyi, çiftçiyi bilgilendiren çalışmalar ve hemen bir kapısını çaldığında bir olup, birlik olup daha iyiyi alabilecek bir sistemin de devreye sokulması gerekiyor sanırım.
Aslında Nuray Hanım şöyle, benim yaklaşımım tabii bu, bizim evet kooperatifçilik son derece önemli ama dünyada da örneklerine baktığımızda belki yeni bir perspektif geliştirmemiz gerekiyor. Kooperatiflerin birlikteliği. Yani e, üreticimizin doğrudan pazara ulaşabileceği mekanizmayı kurması gerekiyor. Yani sonuçta o kooperatifin üyelerinin her birinin bir tarımsal üretimi var. E, bir ekonomik faaliyetle iştigal ediyorlar.
Doğru.
Bu ekonomik faaliyetin nitelikli değere ulaşabilmesi için, pazara ulaşabilmesi için birliklerin yani kuvvet oluşabilmesi için bir arada olmaları gerekiyor. Bazen tek kooperatifimiz bunu başaramaya biliyor.
Evet.
Belki kooperatifler birlikteliğini oluşturarak onların pazara ulaşımını sağlayacak yeni yöntemler de oluşturmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, sanıyorum eğitimde onlar da öne çıkmıştır.
Bahsedildi, evet.
Evet.
Yani mesajım buydu yani benim.
Son dakika bu anlamdaydı.
E, aynen.
Buradan da vermiş olduk.
Aynen, aynen.
Kitlelere ulaşmak çok önemli.
İnşallah, evet.
İnşallah. Yol kontrol denetim noktası Elmadağ'da. Onda da gerekli kontroller, denetimler titizlikle devam ediyor.
Aynen. Bilhassa biz kurban öncesinde bu yol kontrol noktalarında biliyorsunuz yakın zamanda ülkemizde bir şap hastalığı seyri oldu. Çok şükür geçti. Ankara ilinde de şap hastalığı e, çıkışı oldu ama söndürdük. Çok da fazla zayiat vermeden veya verimsizliğe sebebiyet vermeden çok seri bir şekilde aşılamalarını tamamladık. Bu yol kontrol noktalarının şöyle bir önemi var Aynur Hanım. Ülkemizin çeşitli yerlerinden son noktaya tüketim için ya da işte orada beslenmesi ve büyütülmesi için hayvan hareketlerini bir şekilde kontrol etmemiz gerekiyor. Gelen hayvanın geldiği yerde tüm aşılarının tamamlanmış olması, sağlık raporlarının olmuş olması, kimlik ve kayıt işlemlerinin tam olması, araç üzerindeki hayvanın tanımlı olması gereğiyle çeşitli noktalarda yaptığımız kontrol noktalarından birisi de Ankara'da, Elmadağ'da. Ankara şundan dolayı önemli. Az önce de bahsettim. Türkiye'nin bir geçiş güzergah noktası.
Evet.
Ee, yani Türkiye'nin herhangi bir yerine gitmek isteyen birisi kuzeyden de güneyden de batıya doğru hareket ettiğinde Ankara'dan geçmek zorunda.
Ankara'dan geçecek.
Dolayısıyla bu geçiş güzergahında bizim bu hayvanların geçişi esnasında gerekli olan tüm ihtiyaçlarının ya da işte kayıt bilgilerinin, hastalık bilgilerinin, aşı bilgilerinin tamamının yerinde ve eksiksiz olduğunu kontrol etmek. Çünkü sevksiz hayvan hareketleri oluyor, aşısız hayvan hareketleri oluyor. Bunların önüne geçmemiz bizim hayvan sağlığı ile ilgili, Hayvan hareketlerini kontrol ettiğimizde önemli kazanımlarımıza sebebiyet veren bir işlem.
Evet. E, verim kaybı olmasın, bir hastalık çoğalmasın.
Aynen. Yani hayvan hareketlerinin kontrolü bizim ülkemizdeki hayvan sağlığının en önemli e, kriterlerinden bir tanesi.
Biri. Evet, e, bu anlamda da Elmadağ'daki yol kontrol denetim noktası da ayrı bir önem taşıyor Ankara ili özelinde. Şimdi bitirdik biz yayını ve son olarak tabii ki bizi izleyen çiftçilerimiz var, gençlerimiz var. Sonrasında tabii ki hem İl Müdürlüğü çalışanlarımıza da selamlarımızı iletelim ve ellerine sağlık bu çalışmaları yürüttükleri için. Neler söylemek istersiniz tarım sektör paydaşlarına?
Evet, şimdi şöyle Aynur Hanım, bir kere şunu ifade etmek isterim. Konuşmamızın başında da ifade ettik. Ee, Ankara iklim etkilerinden son derece etkilenen bir il. Ama şunu gördüm ki çiftçisi, üreticisi her zor koşula rağmen keyifle ve severek yapıyor bu işi. Yani e, ben işte siz de söylediniz, çeşitli illerde görev yaptım. Oradaki imkan ve kısıtlarla buradaki imkan ve kısıtları karşılaştırdığımızda Ankara çiftçisinin daha böyle kısıtlı ve zor imkanlarla ürettiğini ama üretirken mutlu olduğunu gördüm. Bir kere e, bunlar için teşekkür ediyorum.
Ne kadar güzel. Bu ayrı bir dursun. Evet, evet,
Yani bu çiftçinin bu gayreti, bu severek üretimi için e, başta çiftçimize teşekkür ediyorum. E, evet, Ankara'nın kendi açısından birçok bana göre gelişmesi gereken ya da e, nasıl söyleyelim, geleceğe doğru işte e, fırsata çevirmesi gereken şeyler var. İşte kuraklık aslında bunlardan birisi. Belki kuraklık bizim için kötü gibi bir algı oluşturabilir ama bir taraftan da bunu fırsata çevirebiliriz. Farklı üretim kollarıyla işte tıbbi aromatik bitkilerin yaygınlaştırılması gibi, bunların sanayiye dönüştürülmesi gibi yeni bir alternatif kapı bize oluşturabilir.
evet.
İkincisi, yine Ankara'nın sıcak suları var biliyorsunuz. İşte Kızılcahamam'da, Beypazarı'nda, şurada burada. Bununla ilgili de araştırmamız devam ediyor. Onu nasıl yapacağız? Ee, nerede ne kadar su miktarı var? Bu suyun sıcaklığı nedir, debisi nedir? Bunun üzerinden bir bitkisel üretime konu yapabilir miyiz durumu? Bunu da araştırıyoruz. İnşallah önümüzdeki yıl bizim hedeflerimizden bir tanesi Ankara'da örtü altı tarımını belki bu sıcak suyla yaygınlaştırmak gibi bir aynen, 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 aynen.
Jeotermal destekle. Bunu o zaman e, not ettim. İnşallah bir sonraki yayınımızda belki bunlar başladığında konuşmuş oluruz.
İnşallah. İnşallah bir O S B mevzuatımızla bunu birleştirip çiftçimizin de yanımızda, yanında olmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü yeni bir üretim kolu bu. Bir takım finansal kaynak imkanları sunmak lazım. Suyun varlığı, bakanlığın O S B mevzuatının desteğiyle birlikte belki yerinden üretime, yerinden beslenmeye katkı verecek yeni bir imkan oluşturmuş olacağız.
Bunları da konuşacağız. Projeler bitmiyor Ankara'da da.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza kattığınız için.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz. Öncelikle size de, yayın ekibinize de, bize de bu fırsatı ve imkanı sunduğunuz için size de iyi yayınlar diliyor, başarılar diliyorum ben de.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ankara İl Tarım ve Orman Müdürü Sayın Ahmet Dallı ile başkentin bereketini konuştuk.